Elinizi kürenin üstüne tutunuz. Kahinin gözüne bakınız, gözünüzü ayırmayınız. Falınızı almayı unutmayın.
Hadi. He? Kağıt çıkmadı. Bak kağıt çıkmış alttan. Hani halo ne oldu? Hani? <laughs> Kağıt çıkmadı altta canım baksana.
Çıkar biraz.
Yalan attı eğer dur.
Attınız mı ki böyle?
He attım. Kağıt çıkmadı fiş.
Çıkar biraz.
Yabadabadu. Canım. Fiş, fiş vermiyor bu yalan. Yalan makinesi.
Ben de bilmiyorum abi. Kağıt yok. Kağıt attınız mı?
He attım.
Belki kağıt yok.
Kağıdı bitmiş falan.
Kağıt bitmiş.
Ee, sizi kandırdı. Oğlum falcı hep kandırıyor sizi oğlum. Hep milleti kandırıyor size. Başka bir şey yok. Yalan dolan kağıdın bitiyor. Sanki söyleyeceğin doğrudur. Ha.
Belki şu düğmeye basınca oluyordur. Şurada bir düğme var.
Hangi düğme? Bu düğme. Bu düğme.
Ha.
Yok canım yalandır. Ya badabadu.
Sıkışmış kağıt oraya.
Var kağıtlar orada.
Evet.
<laughs> Yalan oldu.
Orada duruyor.
Gitti bir lira. Hani?
Ne ya?
Tam bak çıkmıyor ki ya. Tam bir lira bak. Bir lira. Gel sen al gel sen elini bırakacağım gel. Kağıt bize gel elini bırak gel sen elini bırak gel.
Ya abi kağıt yok. Atma atma. Kağıt yok.
Kağıt yok. Falcıya bak.
Fişi bitmiş, şarjı bitti falcının. Ha şimdi onu kapatıyorsun he.
Evet.
Şansımı harap, falcı, falcı da gitti. Falcı bitti. Mesaiye gitti.
Kağıt gelmiyor.
Kağıt gelmiyor. Paramızı tabii iade aldık. Ta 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 ta. Al can.
Devam edelim.
Al bunu at. Gel oyna gel. At onu. Oyna. Hadi oyna. Gel sen de sen oyna.
He?
Al al onu al. Fıs oldu bir daha gel. Gel gel.
Bitti bitti.
Bir daha var. He, bir daha. Bitti.
Ben alayım mı?
He sen al.
Yok, bitmiş.
Bitti yine. Al oyna oyna. Hep kandili al. Al gel gel.
Şu çok iyi oluyor.
Gel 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 gel. Bir oyna oyna.
Ben oynayayım mı bu sefer?
Oysa olsa oynayacağım ben.
Yedi,
<laughs> Parayı vermiyor geri beni. <laughs> Onu kabul edip o parayı al.
yedi kuruşu bir lirayla çalışıyorum.
<laughs> Gel ver, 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 biraz al sen oyna de gel. Ortaya getir gel ortaya getir ortaya getir. O, o köşeye getir. He. Bas. Yalan. Bu, bu şeye takılsa var ya.
Aa, yedi.
<laughs> O fal gitti, o fal şarjı bitti. Taktık şarj bitti tamam. Yabadabadu.
Bence en iyisi bu ya.
Bu da bu da.